Gülelim. Tina ve Oscar, önünüzde pizza temelleri var ve arkanızda kaydırmanız gereken bir şey var. Düşeceğiniz ürünü hamura eklemeniz gerekecek. Oscar başlıyor. Ne olacak? Aa, bu mantarlar.
Aa, mantarlardan nefret ederim. Hadi Tina, çevir şunu.
Ben ne alacağım? <laughs> Aha, bu çok tatlı bir muz. Ben çok şanslıyım. Aa, buna ihtiyacım olmayacak.
Ya ben çöplük değilim Tina.
Ah, üzgünüm Oscar, seni hiç fark etmedim. Neden bu kadar kızıyorsun? Bu sadece muz kabuğu. Dolduruyorum. Tamamdır, sanırım kesinlikle birkaç muza daha ihtiyacım var ve bir tane daha. Şimdi çok iyi değil mi Oscar? Aa, özür dilerim, seni yine görmedim.
He, aynen öyle. Seni anlıyorum Tina.
Aa, tamamdır, dikkatli olman gerekiyor ama şimdilik muzlu pizzamın tadını çıkarmalıyım. Ay, inanılmaz bir şey.
Ben de lezzetli muzlu pizza istiyorum ama onu alabilirim senden. Vermeyeceğim. Muz kabuğu. Oh, hayır.
Yakalıyorum, yakaladım. Ve muz kabuğu da eline oynayabilir aslında. Hadi Oscar, sen de süsle pizzanı.
Aa, berbat. Mantarlardan nefret ederim. Aa, Tina hayır. Gözlerimin içine bakma böyle. İlk defa tamamen mantarlı pizza yiyeceğim. Vay be, bu çok lezzetli aslında. Yine istiyorum. Aa, bayıldım. Ne bu ne böyle? Solucan mı? Hayır. Umarım solucanı yemedim. Olamaz. Hayır. Yine de mantarlı pizza berbat bir şey.
Oh, man! Bu sefer ilki döndürecek. Oscar, sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Acaba ne alacaksın? Lezzetli bir şey mi yoksa korkunç bir şey mi? Vay canına, kedi maması. <laughs> Oscar, bunu yediğini seve seve izleyebilirim. Bakalım bende ne var? Aha, ben de yine lezzetli bir şey. Harika. Jelibon ve gökkuşağı. Oscar, hadi başla. İstemiyorsan ben başlayabilirim. Aa, gökkuşağı jelibonlar, bayılırım onlara. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tamam, harika oluyor. Hmm, çok güzel.
Gerçekten de harika görünüyor. Ben de jelibona bayılırım. Oh, ben de birini alabilirim.
Oscar, sakın jelibonu çalmaya çalışma bile. Ellerini çek.
Ama ben sadece bir tanesini. Pekala, jelibona ihtiyacım yok.
<laughs> Çok iyi de oldu pislik. Ben de jelibonun tadına bakabileceğim. Kokusu lezzetli bir şey. Vay canına, tadı da inanılmaz. Bayıldım. Ne istiyorsun Oscar? Lezzetli pizza mı? Kendinkini ye.
Of ya, tamam, yiyeceğim işte. Baksana ne yiyor. Lezzetli pizzayı bitiriyor. Benden isteyeceksin, kendin isteyeceksin. Anneciğim, bu çok kötü kokuyor. Görüyorum ki nasıl acı çektiğimi görmek istiyorsun. Tamamdır, döküp tadına bakacağım. Aa, berbat görünüyor.
Iy, ağzıma sanki bir kedi yerleşmiş gibi. Bu çok iğrenç. Ay, ne kadar sevimli pofuduklar bunu yiyebilir. Tina da sadece işkencemden memnun. Ha, berbat bir şey ama bir şey düşündüm. Tina bana bir şey var. Aa, kendimi çok aa, kedi gibi hissediyorum. Miyav miyav. Ben kediciyim Oscar'ım. Ha, şimdi seni çizeceğim. <laughs> Korktun mu makyajımla yuttun. İşte şimdi pizzasını yiyebilirim. Çok lezzetli.
Kim alacak şimdi? Oscar ellerini nereye çekiyorsun? Kız aslında ona vermelisin. E, tamamdır, taş kağıt makas. Of ya, Oscar kazandı, öyle olsun. Çevir hadi.
Ben şampiyonum bu oyunda. Tamamdır. Ne alacağım? Oley, krem şanti. Sonunda lezzetli bir şey. Vay canına, krema. Tina kıskanma. Çevirebilirsin. Belki sen de lezzetli bir şey alırsın.
Vay canına, bu ne? Ah, tıraş mü?
Oh, şimdi şimdi sen eziksin. Tamam neyse küsme, sana gülmeyeceğim. Şimdi pizzamı bu mükemmel krem şantiyle süsleyeceğim. Biraz daha şanti. Hadi havalı. Tadına bakalım. Hmm, inanılmaz bir şey.
Of ya, Oscar o kadar iştah açıcı yiyor ki neden o şanslı?
Çünkü ben her zaman şanslıyımdır Tina. Çırpılmış kremalı pizza çok lezzetli bir şey. Hmm, Tina ne istiyorsun? Krema mı?
Okay.
Tamamdır, al bakalım. Ee, vermeyeceğim. Yuttu. Bunlar sadece benim krem şantim.
Tamamdır, öyle olsun. Benim bir fikrim var. Şimdi tıraş köpüğünü onun pizzasına koyacağım. Onu kremadan kesinlikle ayırt edemez. Şimdi geriye kalan tek şey Oscar'ın köpük yediğine bakmak.
Ne? Bitti mi? Of ya. Oo, pizzamda hala bir sürü var. Çok havalı, çok şüpheli ama her şeyi yutmadım sanki. Neyse ben doymadım. Devam edelim. Tina dikkatimi dağıtma. Lezzetli pizza beni bekliyor. Aa, bu ne berbat bir şey. Krema bozuldu mu?
<laughs> Bu tıraş köpüğü Oscar. Şakamı sevdin mi?
Ya aslında bunu sen yemeliydin pekala. Eğer köpüğün tadına bakmadıysan al şunu. Umarım yeni saç stilini seversin. Ve bir daha bana böyle yapma. Ayrıca yine de köpüklü pizzayı yemelisin. Kuralları çiğneme.
Of tamam öyle olsun. Tadına bakacağım. Aa, sanırım köpük bitti. Oscar özür dilerim ama yiyemem pizzamı. Ama tadına bakacağım birazcık olsa bile. Hmm, tadı o kadar da kötü değil. Her şeyi bitireceğim. Yani neden küsüyorsun ki?
Oh, man!
Önce kim çevirecek? Görünüşe göre ikisi de istiyor. Ama kim başlayacağını bilmiyorlar. Ha, Tina kazandı. Çok hızlı oldu. Ne alacak acaba? Ve wasabi alıyor. Ha, galiba bazen ikinci başlasan iyi olur. Tina wasabi aldı ve Oscar ne alacak? Hadi öğrenelim. Oscar da mükemmel pepperoni alacak. Havalı bir şey. Oscar yine şanslısın. Ya nasıl oldu böyle? Wasabi'den nefret ediyorum. O çok acı ve tatsız. Oscar belki bu turu kaçıralım mı?
Hayır, asla.
Ha, ne kadar acımasızsın. Tamam ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. E, kokusu berbat. Bence bu kadar yeter.
Hayır, yeter olmaz. Biraz daha eklesen iyi olur.
Aa, tamamdır. Çok acı olacak. Tamam ama başarabilirim. Belki onu böyle sarsam daha kolay olur. Merhaba, seni yemek istemiyorum. Aa, berbatsın. Ama her şeyi bitireceğim, başarabilirim.
Vay canına.
Aa, hayır. Yanmaya başlıyorum. Oscar, içimde her şey yanıyor. Ne yapacağım? Bana yardım et.
Hadi çeneni kapatmaya çalışalım. Belki böyle. Tina, şimdi patlayacak. Herkes eğilsin. Vay canına, işte bu pizza gitti.
Korkunçtu. Artık bunun içindeyim. Oscar, hadi yemeğini ye.
Evet, çok kolay. Benim lezzetli pepperonilerim var. Pizza ile kesinlikle mükemmel bir şekilde uyum sağlıyorlar. Tina, lütfen pizzama salya akıtma. Tamamdır, tadına bakalım. Aa, parmaklarını yersin. Bu delicesine lezzetli. Bir tane daha ve bir dilim daha. Aa, mükemmel.
Aa, bir şey düştü ve o benim artık. Oscar pizzayla meşgulken bunu alacağım kendime.
Hey, ellerini çek. Her lokmayı kendim yiyeceğim. Yardımına ihtiyacım yok. Tina, pizzamı alma, onu ben yiyeceğim. İnan bana, her şeyi kendim yapabilirim. Ver bana.
Ya benimle paylaş. Ben senin en iyi arkadaşınım. Aa, özür dilerim Oscar, bilerek yapmadım ama çok yakıştı sana. Hadi yardım edeyim. <laughs> Çok eğlenceliydi.
Doktor sizi bekliyor. Vay canına, anneciğim ve bebeği. Tamamdır, şimdi kontrol edelim. Belki bebek oynamak ister. Vay canına, hayır, bu ne böyle? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu bir köpek. Beni kandıramazsın. Defol git hastaneden.
Ah, elimde bu çıngırak kaldı.
İyi günler.
Bu sizin neyiniz? Tavşan mı bu? Neden onunla hastaneye geldiniz? Bu kurallara aykırı. Defolun. Tamamdır. Tavşana el koyma kutusuna teslim edebilirsiniz. Sizin doktorunuzla randevunuz var. Hadi geç kalacaksınız.
Ah hayır. Kedim Yıldız'ı burada bırakamam. Ah, bir şeyler bulmam gerekiyor. Ve tabii ki biliyorum, bir fikrim var. Sırt çantamı böyle örteceğim ve hamileymiş gibi davranacağım.
Durun. Bakalım karnınızda ne var, kontrol edelim. Şimdi küçük bebeğinizi dinleyeceğim. Bu ne, miyavlıyor mu? Orada kimi saklıyorsunuz? Gösterin bana. İşte bunu biliyordum. Gidin buradan. Ne ilginç bir kitap. Heh, dur bakalım. Neyin var? Seni kontrol etmeliyim. Aa, orada bir şey mi görüyorum? Kaplumbağa mı? Delirdiniz mi siz? Evcil hayvanınızı bana verin. Yoksa doktora gitmene izin vermem. Tamamdır, bir çekmeceye koyalım ve geçebilirsiniz. Aman tanrım, neden bu kadar üzülüyorlar ki? Neyse.
Hmm. Aman böceğim. Çakı buradan bırakamam. Doktora gidemem. Ama bir fikrim var. Aa, kafam çok ağrıyor. Geçemiyorum resmen. Ah, keşke işe yarasa bu ilaçlar. Oh, orayı geçirdim. Evet, merhaba komşum. Sakın korkma. Kafamda bir sorun yok.
Hmm, ne var orada?
<laughs> Baksana.
Aa, hamam böceği, iğrenç bir şey.
Ya seninle ilgili değil canım Chucky benim. Dünyanın en tatlı hamam böceğisin.
Oh, yine hastalar var sırada. Hayvan yok değil mi? Tamam, geç. Sıradaki. Bu ne? Dur bakalım. Orada ne var? Hayır, bu kafesle gidemezsin. Burada bırakacaksın evcil hayvanını. Ah kızım, doktora gitmek daha önemlidir.
Hayır, salyangozum Suzy'yi vermeye hazır değilim ve bir fikrim var. Hastanede şef gibi davranırsam salyangozumu kesinlikle geçirebilirim.
Oley, ben çok acıktım.
Tamamdır, sana bir tencere yulaf lapası getirdim. Nasılsın? Ah, çok iştah açıcı değil mi? Bence de öyle. Ve ben şef değilim ama evcil hayvanımı getirebildim odaya. Harika, al bakalım Suzy, bu senin salyangozun.
Ayağa kalk. Dur bakalım. Sende ne var? Bu fare mi? Dalga mı geçiyorsunuz? Hayvanlarla gelemezsiniz. O yüzden verin. Şuna bakın. Onları açıkta taşıyor resmen.
Ah, hayır, sevgili balıklarım olmadan hastaneye de yatmayacağım. Baksanıza, Kara ve Sim'in bakışları o kadar üzücü ki. Bir şeyler bulmam gerekiyor ve biliyorum. Size böyle damlalıklarda geçireceğim. İşte bir doktor olarak yapacağım bunu. O yüzden fark etmeyecekler. Yani yeni akvaryumunuzu nasıl buldunuz? Harika değil mi?
Eh, ben hiçbir şey yapmıyordum. Geçebilirsiniz.
Oley, işe yaradı. Şimdi sevimli balıklarım var. Merhaba Tina. En kısa sürede iyileşmen için sana bir hediyem var. Evcil hayvanlarını getirdim. İşte balığın sen ve kedi. Onlar senin için çok tatlılar. Onlarla oynayabilirsin artık. Vay canına, ne kadar ilginç bir kitap. Boğazım kurumuş. Biraz su içmem gerekiyor.
Ha, hayır, bu ne, balık mı var ağzında? Bunu kim yaptı? Senin suçun mu?
Ah, bir daha yapmayın böyle şeyler. Kim izin verdi hayvan geçirmeye?
Ne sıkıcı bir gün. Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Hastanemizde böyle güzellik ne yapıyor? Çok güzel, inanılmaz. Sanırım aşık oldum.
İyi günler. Doktora gitmem gerekiyor. Umarım bir sorun olmaz. Peki ne diyorsunuz?
O tabii tabii, geçin nasıl istersiniz.
Harika, teşekkürler. Görüşürüz çocuklar. Ah, dikkat edin. Neyse, gitmem gerekiyor.
Aa, sen dur bakalım. Henüz seni kontrol etmedim.
Yuhu, başardım. Baksana, arkadaşlarımı hastaneye geçirebildim. Ah, sizi çıkarma zamanı. Sen ne düşünmüştün? Bunlar benim hamsterlerim. En iyi arkadaşlarım. Onlar her zaman benimle. Hastanedeyken onları evde yalnız bırakamam. Size bayılırım canlarım. Ne kadar tatlısınız ama.
Dur, burada kim var? Vay canına, hayvanlarla geçmek yasak işte yazıyor. Hayır. Tamamdır, sende ne var?
Ah, tamam biliyorum. Benim bir fikrim var. Fareyi ona vermeyeceğim. Hadi bakalım. Bir planım var. Carly, sen çok cesursun. Ve buradan geçmelisin. Havalandırmadan koş. Ben sensiz geçeceğim. Sonra odada buluşuruz. Umarım peynir kokusunu alabilir.
Durun bir dakika, çantanızda ne var?
İşte bu. Bu öğle yemeğim.
Hmm, tamamdır, peynir çok garip ama neyse, gidebilirsiniz. Ama durun, çantanızda ne var? Hiçbir şey mi? Neyse geçin.
Oley, hiçbir şey anlamadı. Peyniri geçirdim. Bu da demek farem Kylie ile görüşebileceğim. İşte havalandırmadan geliyor. Gel, gel kızım, peynir kokusuna gel. İşte burada. Hadi. Oley, buradasın canım, işe yaradı. Çok açsın değil mi? Seni çok özledim. Seni seviyorum. Yalnız değilim şimdi.
Vay canına, bu bir kobay mı? Hayır, onunla geçemeyeceksin. Hayvanlarla geçmek yasak. Kobayınızı bu kutuya koyun ve o zaman geçebilirsiniz. Doktora gitmelisiniz. Hadi üzülmeyin. Neden herkes evcil hayvanını beş dakikalığına bırakmak istemiyor anlamıyorum. Bir trajedi mi bu?
Vay canına. Ben seni burada bırakamam. Bir şeyler düşünmem gerekiyor ve biliyorum. Sadece ördeği böyle altından yeniden yapmamız gerekiyor. Tamamdır. Kör bir adammış gibi davranacağım. Ve sanki hiçbir şey görmemiş gibi yapacağım. Sen de benim yardımcım olacaksın. Mükemmel. Hadi kontrol edelim.
Hey, köpekle geçemezsin. Oh, neyse körmüş. Garip oldu biraz. Oh hayır, topum düştü.
Hayır Chet, dur, yapma şunu. Seni kötü çocuk. Köpeğim kaçtı. Onu yakalamalıyım. Dur Chet, seni yakalayacağım. Aa, dur. Ah, oley, başardım. Oh, seni kötü çocuk Chet.
Hey, siz kör değilsiniz. Hastaneden defolun. Bir de sizi görmeyeceğim.